Eser ve hizmet siyaseti şuuruyla çıktığımız bu yolda, Kilis'imize nitelikli yeşil alanlar kazandırmaya devam edeceğiz. Seve Barajı Mesire Alanı olarak hazırlanan projemiz bir milyon altmış bir bin yedi yüz doksan metrekare olup tamamı Maliye Hazinesi'ne aittir. Planlanan mesire alanımızda herhangi bir kamulaştırma işlemi yapılmasına gerek kalmadan, göreve gelir gelmez projemize başlanılacaktır. Projemiz Seve Koruma Havzası'nın günübirlik mesire alanı olarak Devlet Su İşleri tarafından izin verilen birinci derece koruma alanı dışında kalan alana ve şartlara uygun bir şekilde tasarlandı. Uygulamaya hazır olan zemine göre vatandaşlarımızın kullanımına uygun ve fazla bütçe harcamadan tüm ortometrik hesaplar yapılarak mimarlarımız tarafından projelendirmesi gerçekleştirilmiştir. Projemizde kamelya alanları, karavan, kampçı alanları, çocuk oyun parkları, modüler saha, otopark, yürüyüş ve bisiklet yolu mevcut olup vatandaşlarımızın her türlü konforu düşünülerek tasarlanmıştır. Seve Barajı Mesire Alanı vatandaşlarımızın hoşça vakit geçireceği bir yaşam alanı olmasıyla birlikte sosyal donatıları ve yeşilin her tonunu barındıracak peyzaj düzenlemesiyle örnek bir proje olacaktır. Kilis'imize, hemşehrilerimize şimdiden hayırlı olsun.